Kız. Sultan. İçerisi bir kalabalık bir görsen ha, böyle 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 çekirge sürüsü gibi insan var kız. Aa, aa.
Kız çok heyecanlıyım be ana. İnşallah şu astrolisti beceririm de böyle Allah yüzümü kara çıkarmaz be.
Böyle sahte romanlar daha gelmedi mi? Bak gördün mü? İyilik yaptık. Arkamıza orkestra diye aldık. Bu saat oldu gelmediler ha.
Ya gelirler hmm. be ana, merak etme.
Şşt kız bak bak şurada bir intihari vardır, ben de onu deneyeyim mi? Belki patron imana gelir beni de sahneye koyar.
Aman be ana, ölmüşsün sahne sahne diye.
Kız bir deneyeyim kız, yakışır mı merak ederim ha.
Ay, İnşallah geç kalmayız be.
Hadi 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 acele edin acele.
Tamam tamam siz koşun biz buradayız.
tamam,
Hadi hadi.
Hadi.
Sultan! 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 Sultan!
Sultan! Ne var be, ne oluyor?
Sultan Ferhat.
Lan ne oldu Ferhat'a be, konuşsanıza.
Ya abim Almanya'ya gider.
Ne? Lan ne dersiniz siz be? Ne Almanya'sı?
Ya zaten babam Almanya'dan çağırıp dururdu.
Ya seni bırakıp gidemezdi. Ama sen Ferhat'ı bırakıp gidince o da buralarda durmanın bir manası yoktur diye Almanya'ya gitmeye karar verdi.
Ya ne zaman gidecek peki?
Ya uçağı saat onda kalkar.
Ne? Saat kaç?
Dokuz buçuk.
Ya ben Ferhat'sız yapamam. Koşun havaalanına gidiyoruz.
Hadi Koş. Hadi
Kız, Sultan,
koş. Sen koş. Ben tuttum pembeyi, tuttum pembeyi.
Kız. Kız Sultan sahneye çıkacaktı. Anam istikbalini yakar anam bu nereye gidir gene Allah seni kahretmesin kız ne yaptınız kıza be, ne yaptınız?
Sen karışma be.
Ya hadi Muharrem abi hadi.
hadi hadi.
Hadi, tamam tamam Hadi.
Hadi.
Giderim bu diyardan, yüreğim bana
Yok cebini kapatmış, ulaşılamıyor. Ya. Biraz daha acele et Muharrem abi, ne olur biraz daha acele
Ya dur be kızım be. Aa, kaza yaptıracaksın ya.
Ya enişte bas gaza ya, kaçıracağız yoksa abimi.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ya.
Lütfen dikkat. İstanbul-Hamburg seferi yapacak olan üç yüz yirmi bir sefer sayılı uçak on dakika sonra kalkacaktır. Attention please.
Ya biraz daha acele et Muharrem abi ya. Ne olursun ya hadi.
Tamam merak etme Sultan. Yetişeceğim merak etme.
İnşallah.
Yetişemeyeceğiz diye korkardım ama şeytanın bacağını kırdık galiba.
İnşallah. Ay, ne oluyor be?
Ay, ay.
Eyvah. Benzin bitti galiba.
Ne? Benzin mi bitti? Ay tüküreyim böyle işe be.
Ya şomazı nereden yetişeceğiz dedin ya? Bak yolda kaldık.
Her şey
Lan sen de kendini araba mı dersin be? Taş arabası.
Sultan.
Ya tamam
Sultan bak.
Ay başımı
bak. Şimdi buradan bir araba bulur otostop yapar seni yetişiriz. Korkma hadi gel.
He, Araba gelir belki ha.
Gel hadi hadi. Yürü.
Sendeki sen yangısını hepsini hak ettin.
Teşekkür ederim.
Her şeyi ben mahvettim.
Dur. Dur.
Dur.
Dur.
Dur. Allah seni
Bir dursanız ölür müsünüz? İnsanlık öldü mü be?
Hah. Ambulans. Bu ambulans olacak.
Ana kurtaran gelir.
Ambulans dur.
Dur dur abi de. Ana dur dur.
Koşun.
Dur dur.
Ne olur ya.
Hadi be ne olur araba
Hadi atlayın atlayın.
Hadi git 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 git. Haydi haydi haydi.
Arkaya geçin.
Koş hadi koş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz burada bekleyin.
Tamam tamam sen koş.
Ferhat.
Sultan.
Aa. Gitmeyeceksin değil mi Ferhat?
Ya seni bırakır gider miyim Şahanem?
Ben senin için her şeyi bırakıp geldim be.
Şahanem. <laughs> Canım.
Asolist nerede?
Ne yapacağız patron?
Nerede? Asolist nerede? Asolist.
Ya bu Sultan nerede ya? He? Seyirciyi fazla bekletmeye gelmez.
Haklısın patron. Gidip içeri bakalım.
Hadi gel.
Nerede? Asolist nerede?
Allah seni kahretmesin kız, aklını çeldiniz. İstikbalini yaktınız. Gitti ulan gitti ah be Sultan. Ne vardı gidecek kızım.
Aşk vardır aşk be, anlamaz mısın? Ay doğru ya. Aşk seni pek anlayabileceği bir şey değildir.
Sultan nerede? Seyirci Sultan'ı istiyor.
Şey patroncuğum şeye gitti.
Nereye gitti?
E, lavaboya gitti. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, ne lavabosu be? Ferhat'ı durdurmak için havaalanına gitti ya. Ah!
Havaalanı mı?
Havaalanını nerede çıkardın yani? Beni aha, beni güldürürsün aha. Yani havaalanı değildir, hava almaya gitti dersin değil mi kız ha?
Ah!
Ha? Şöyle bir hava alıp gelecek. Yani burada havaalanı sultan oluyor patroncuğum. Aha öyle oluyor ya. Ya öyle oluyor.
Ya pembe korku yalan söyler be patron. Ah! Sultan az solisti bırakıp gitti.
Vallahi.
Tabii orkestrada Sultan'la birlikte gitti. Ah!
Ne? Mahvoldum ben.
Neyse size iyi geceler. Ben ufaktan arazi olayım. <laughs>
Ne oldu? Hani sokakta karşına çıkan ilk kadını çıkarıp yerime koysaydın gene olurdu. Bak, az solist dediğin korkup kaçtı.
Bittim ben, bittim, bittim, mahvoldum ben.
Ben sana dedim. Ben olmasam burası olmaz diye ama dinletemedim ki.
Gül, bu gece sahneye sen çıkar mısın ha? Bizim orkestrayı da ayarlarız. <laughs> Turul koş, çocuklara, orkestraya haber ver hadi. Hadi.
Sahneye bir tek şartla çıkarım. Ayaklarıma kapanıp benden özür dileyeceksin.
Ne diyorsun sen be?
Yani karı kafadan kafayı yemiş. Lan patroncuğum, bırak sen şu yellozu, ben çıkarım sahneye. Seni kurtarırım bu dertten be. Ne nazını çekersin bu boyalı kukananın, ben çıkıyorum sahneye, çıkıyorum ha, çekil ulan yolumdan.
Ya bir, bir dakika, bir, bir...